Bir tane dikdörtgenimiz var. Çevresi 300'den büyük. BC kenarı 30 ise burası da 30 o zaman. O zaman 30 30 60 ise geriye 240. Yani şu DC arası toplamda 120'den büyük olmalı. Çünkü DC ile AB'nin toplamı en az 240 olabilir ki 240'tan daha büyük olmalı. O zaman DC 120'den büyük olmalıdır. Ya da AB 120'den büyük olmalı. B noktasında bulunan Buket, D noktasında da Derya var. Buket 35. Burası 35 hızla gidiyor. Derya da 20 hızla gidiyor. 3 dakika sonra aralardaki en kısa mesafe 50 olduğuna göre parkın çevresinin alabileceği değerleri toplamı kaç kilometredir diyor. Eğer şöyle olursa bu 60 gitti diyelim. Şurası. Bu da 3 saat 3 dakikada 105 gitti diyelim. Şurası 105 olsun. Aradaki mesafe şurası 50 olabilir. Burası 50 ise şurası 30'du. 30, 40, 50. Özel üçgenden şurası 40 olur. Şurası 60'tı. 60, 40, 100, 105 daha. Burası 205 olabilir. 205 ise DC de 205. O zaman 205, 205, 410. 30, 30, 60 da burada var. 470 metre olabilir çevremiz. Ya da şurası 60 ileride olsun. Şöyle yapalım. Şuraya çizelim. 60 şurası olsun. 105 de şurası olsun. Şöyle olursa eğer, şöyle yapalım. Biraz daha büyük çizelim şeklimizi. Burası 60 olsun. Şurası 105 olsun. Şu mesafemiz yine 50. Şurası 30. Şurası 40. Şu arası 20 olur. Şurası 105'ti toplam. Şurası toplam 105. 20 daha. O zaman şu DC uzunluğu 125 olur. Şurası da 30'du. 30, 30. 125, 125. 60, 30, 30 da buradan geliyor. Toplam 250. 60 daha 300. Burası 250. 60 daha 310 olarak bulunur. 470 alıyor. 310 oluyor. Bunları toplarsak 470, 310, 780 metre olur. 780 metrede kilometreye çevirirsek 0,78 kilometre olarak bulunur. Cevabımız Ceyhan'dır.
Şimdi bir kenar uzunluğu 200 olan bir karemiz var. Ahmet A köşesinde, Bilge de B köşesinde. Bunlar birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Ahmet ilk kez B'ye vardığında 200 gittiğinde bu Bilge ise 600 gitmiş oluyor. O zaman Bilge buraya kadar geliyor. O zaman Bilge'nin hızına 600 dersek A köşesinde bulunan Ahmet'in hızına 200 diyebiliriz. Bunların üçüncü karşılaşmalarındaki nokta A noktasında ne kadar uzaklıktadır diyor. Şöyle yapabiliriz. Üçüncü karşılaşmalarına kadar geçen süre şudur. Birinci karşılaşmalarına kadar geçen süre şu. AB arasındaki mesafe 200'ün hızları toplamı 800'e bölünmesidir. Bu birinci karşılaşma. Sonra şurada bir yerde karşılaştılar diyelim. Buradan tekrar karşılaşacaklar şurada bir yerde. Aradaki mesafemiz 800. Hızları toplamı 800. Bu ikinci karşılaşma. Üçüncü karşılaşma bir daha bu 800 bölü 800 olacak. Dolayısıyla burası 1 bölü 4 artı 1 artı 1 yani 2 artı 1 bölü 4 süre geçecek. Yani 9 bölü 4 süre geçecek. 9 bölü 4 saniye diyelim mesela. Saniyedeki hızları 200 olursa. O zaman A noktasında bulunan Ahmet'in 9 bölü 4 dakikada gideceği yolu bulalım. 200 çarpı 9 bölü 4. Buradan 450 olur. 450'yi 200 burası, 200 burası 400. O zaman 50 de buradan gidecek. Şuraya kadar gelecek. Çünkü Ahmet böyle gidiyordu. O zaman A noktasına olan uzaklığı diyor. Şuraya bakacağız. Şurası 150 o zaman. Burası 200'dü. Şurası da 200. Yine 15, 20, 25 ya da 3, 4, 5 üçgeninin 50 katı. O zaman burası 5, 250 olmalı. Cevabımız Edirne şıkkı. Burada menümüz var. Menüde iki kişi menüden sipariş veriyor. Siparişlerin gelme süresi 5 dakika ile 10 dakika arasında. Mehmet sosis ve patates siparişi veriyor. Sosis ve patates. Nazlı ise menemen siparişi veriyor. Mehmet'in siparişi 9.40'da verdiğini biliyoruz. 9.40'da verdiğine göre Mehmet'in siparişi ve Nazlı'nın siparişi geliyor. Fakat Nazlı telefonla konuştuğu için garson tekrar götürüyor ve 5 dakika sonra tekrar getiriyor. Şimdi diyor ki iki arkadaşın siparişleri tamamı saat kaçta gelmiş olabilir diyor. Şimdi 9.40'da sipariş verdiğine göre 9.45 9.45 9 50 en geç 9.50'de gelmesi gerekiyor siparişin. 9.45'te geldi, Mehmet bir kısmını aldıysa diğer sipariş 9.50'de gelmeli. 9.46'da geldiyse 5 dakika sonra 51 geçe tekrar gelecek. O zaman şu olabilir. 9.54, 9.50'de geldiyse ya da 9.49'da geldiyse ilk sipariş, 9.54'te ikinci sipariş 5 dakika sonra. Bak burada 9.49'da geldiyse Mehmet'in siparişi ve gitti 5 dakika sonra geldiyse 9.54'te almış olabilir. Siparişimiz 9.50'de gelse 9.55'te tekrar Nazlı'nın siparişi gelecek. Yani en fazla 9.55'te iki sipariş tamamlanır. Dolayısıyla 9.57'de siparişler tamamlanmaz. Cevabımız Ceyhan'dır.